Arkadaşlar bugün biz hava kışkırtma yapacağız. Havuzdayız biz zaten. Boş vardı mutfakta yemek yapıyor. Ve ilk kışkırtmamız neyle başlasın?
Suya atmakla.
Havuz. Evet. Bakalım diyeceğiz. Kesinlikle böcek var. Sonra bakın. Baba baba havuzda böcek var.
Nerede kızım? Nerede kızım? Hani? Nerede? Nerede? Lan! Lan! Lan böcek! Böcek!
Arkadaşlar şimdi ben babamı sizin yatağa alacağım. Şu anda yatıyor.
Çiçekleri suluyor kızım.
Ah! Lan! Lan kim bunu? Lan dondu! Lan! Lan! Kim lan ben? Lan!
Baba otur. Dur güneş kremi şöyle.
Oh!
Otur güneş kremi.
Lan! Lan! Lan bu ne ketçap? Bu ne ketçap mı olur ya? Üstüme ketçap döküyor ya. Ya ne yapıyor?
Bu ne kadar bir mesafe ya? Biraz yaklaşın birbirinize.
İyi böylesi.
Hiç iyi değil bence babacığım, hiç iyi değil. Azıcık birbirinizi sevelim, birbirimize yaklaşalım. Hadi bakalım. Hadi yaklaşalım isterim anneciğim. Evet babacığım, senden de aynı fotoğrafları ediyorum. Evet.
Her sabah ketçap yapıyorum. Azıcık tamam hadi dökme aşkım. Ay dökme ya. Ya niye bitmiyor ya bu? Ne oluyor ya? Lan! Lan!
Videomuzun daha sonuna geldik. Zaten şurada kendini yıkıyor. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza like atın, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.